Kelimemiz contact.
Contact. Temasa geçmek, görüşmek. Evet, temas. Sonuçları alır almaz seninle temasa geçeceğim. Yani bir şey olur olmaz dediği zaman as soon as, as soon as. Mesela diyorlar ya as soon as possible.
Hı hı.
Call me as soon as possible. Yani ne demek? Beni ara mümkün olan en kısa zamanda gibi. Mümkün olduğu zaman beni ara as soon as possible.
Hı hı.
Hatta bunun kısaltılmışı ASAP. Mesela şeyde mesajlaşmada yazıyorlar. Call me ASAP. Yani as soon as possible. Mümkün olduğu zaman beni ara demek. Neyse. Contact, temasa geçmek, görüşmek. Sonuçları alır almaz seninle temasa geçeceğim. Önce bir temasa geçelim. I, kağıt ortada mı? I will contact with you. Seninle kontağa geçeceğim. Sonuçları alır almaz. As soon as olur olmaz I take results. Yani sonuçları alır almaz seninle iletişime geçeceğim. I will contact with you dedim ben. Burada you demiş. I will contact you. Tamam. As soon as I get, get yani take yerine de kullanılıyor. Take de olur herhalde burada. I get the results.